Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, ben e, vaka tablosunu sizlerle paylaşmıştım. Yayınlanan verileri sizlere duyurmuştum. Arkadaşlarım, yayınlanan verilere göre renk haritası bu şekilde olacaktır. Renk haritasına baktığımız zaman arkadaşlar illerde riskler çok fazla, vaka oranları bayağı artmış. İllerin durumlarına beraber bakalım. Şimdi e, baktığımız zaman haritada dört, dört renk vardı. Mavi orta risk, sarı yüksek riskli e, ve çok yüksek riskli kırmızı renkte olan illerimiz var. Baktığımız zaman arkadaşlar bir önceki yayınlanan e, haritada, risk haritasında Iğdır mesela maviydi. Şu an kırmızı durumda. Iğdır, Artvin, Rize, Trabzon, Gümüşhane, Erzincan, Malatya, Adıyaman, Osmaniye, Kilis, e, Ordu, Giresun, Trabzon, Tokat, Amasya, Samsun, Çorum, Çankırı, Kastamonu, Sinop, Ankara, Eskişehir, Sakarya, Bilecik, Kütahya, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Konya, Antalya, Aksaray, Niğde, Kayseri, İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne, Kocaeli. Baktığımız zaman arkadaşlarım buralar çok yüksek riskli iller, kırmızıyla gösterilmiş. Yüksek riskli illere de bakalım. Ardahan, Ağrı, Erzurum, Bayburt, Bingöl, Tunceli, Elazığ, Sivas, Yozgat, Kırşehir, Kır- Kırıkkale, Nevşehir, Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Adana, Karaman, Mersin, Manisa, Afyon, Isparta, Burdur, Denizli, Muğla, Aydın. Bunlar da e, turuncu renk diyelim. Sarı renklere baktığımız zaman Hakkari, Van, Bitlis, Siirt, Batman, Muş, Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, Kars. Bir de mavi renkli olan Şırnak ilini görüyoruz. Evet arkadaşlarım, haritaya göre baktığımız zaman illerde vakalar bayağı artmış. Bir önceki haritayla kıyasladığımız zaman arkadaşlar renkler bayağı değişmiş. Kırmızılar çok artmış. Bu haritaya göre arkadaşlarım benim düşüncem Nisan başında yasaklar gelmeye başlayacaktır. Çok büyük ihtimalle. Çünkü vakalar bu şekilde çok çok fazla. Ee, okullar yüz yüze eğitime kapanır ve sınavlar ertelenir diye düşünüyorum arkadaşlarım. Sizler de e, illerinizi incelersiniz arkadaşlar. Bana yorumlar kısmında yorumlarınızı da bildirebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.